Türkiye'nin gözü kulağı Giresun'da. Sağanak sonrası sele teslim olan şehirden kötü haberler var.
Çaylar, dereler taştı, Giresun kıyameti yaşadı.
Sel felaketiyle mücadele eden Karadeniz'de ve ne yazık ki afet bölgesinden bugün de acı haberler gelmeye devam etti.
Görülmemiş bir hızla geldi. Önüne çıkanı yuttu, çamur oldu, denize aktı.
Ateş fırtınasında köylülerin evleri de yandı, kül oldu. Fabrikalarda patlamalar meydana geldi. Şova
Yangının tam ortasındayız. Tekstil fabrikasından iki tane patlama sesi geldi.
Kimse bu kadarını da beklemiyordu gerçekten.
İstanbul Çatalca'da fırtına ve sağanak yağışla birlikte hortum dehşeti yaşandı. Çatılar uçtu. Gören gözlerine inanamadı.
Avustralya yanıyor. Yangınlar bölge bölge aylardır devam ediyor.
Antarktika'daki buz sahanında yaklaşık 30 yıl önce oluşmaya başlayan bir çatlak var.
Tam 1 trilyon tonluk buz kütlesi koptu.
Muğla Büyük Orman Yangınları.
Alevler böyle geldi.
Heavy rains caused damage to the areas of La Jaguara, Caracas, Venezuela.
Today. Snowfall in Harrismith in South Africa.
People say Africa doesn't have snow. Yeah. Our snow in
5 dead and a dozen injured, a storm in Corsica, France.
Qu'est-ce que c'est?
Heavy wind blows the roof off a building in Kranj, Slovenia.
Dünyamızın bize ihtiyacı var. Ona yardım etmeliyiz.